Arkadaşlar selamlar, madendeyim şu anda, çok gerginim, sinirden elim ayağım titriyor. Gel bir de sen az da kurtulayım Allah. Madende başımıza bir iş gelecek kardeşim, ben şuradan bir kaçayım. Az önce madenin patronuyla kavga ettim. Neymiş efendim, yük hep gecikiyormuş, kumu getiremiyormuş, yok bilmem neymiş, vırtmış zırtmış. Kolaysa sen getir be, oradan konuşuyor tabii. Geliyor kardeşim, burada işçi yazıyor. Gene bana emirler yağdırdı. Patronun arabasını alıp yukarıdaki şirkete götürecekmişiz. Gene uğraşıyoruz ya, ama en azından arabasını verdi. Çıkışı bu sefer tırla yapmayacağız. Biliyorsunuz bir önceki inişte kafayı yemiştik. Ve bu arabasını nereye çekmiş ulan, yürürken bile Kirkenes'te trafiği aşmak bir dert ya. Şuna bak, aralardan geçiyorum. Ne olmuş kardeşim, ne olmuş be?
Stop it, my friend. Thank you very much.
Hele bak be. Nereye çektin ama arabayı? Aa lan burada. Arabayı da piç gibi getirip buraya çekmişler ya. Benim böyle arabam olsun, ben bununla yatarım. Ne olacak, adamlarda para bol, bizim gibi değil lan. Arabanda maşallah var da burada ağızda sıçacaklar. Ben bir bineyim şöyle, haydi bismillah. Karnım da aç da şöyle kekim falan da var arkadaşlar.
Eh, y he agregado a Telegram.
Yolda inşallah yiyeceğiz bunları. Kodumun madenin yemekhanesinde düzgün yemek çıkmıyor. Yani Çinlilere göre yemek yapıyorlar.
Entra a Discord, tío.
Mesela bugün bende yarasalı çorba vardı. Yiyemedim kardeşim, yenir mi o ya? Şöyle kontağı açalım, haydi bismillah.
Eh, vale, vale, vale. El Discord nosotros
Ves al directo y hay un enlace, lo pinchas y entra.
Patronun arabasını çalıştırdık, inşallah yapıştırıp çıkacağız. Haydi bakalım ver gazı. Kalkmıyor lan bu buradan. Biz kalkana kadar önümüze bir sürü herif geçti.
Claro, yo
Bu niye kalkmıyor? O diyor. Ay, arabana sokayım patron gibi ya. Nihayet kalktı. Bas kardeşim.
¿El qué?
İnşallah rahatça burayı atlatırız.
¿Cómo tienes tanta
Aman yavaş. Bayağıdır da madende arabayla çıkmıyoruz.
Tanta paciencia.
Bu da güzel oldu da bunlar tesiste neyin sohbetini yapıyor ya?
Yo lo tomo como un estrés, ¿sabes?
Başlar başlamaz gelip duruyoruz ya, vallahi çıldırsın.
Yo qué sé.
Burada ne oluyor? Bu nasıl bir dönüş?
Yo es que yo también me río, hermano, pero es que A mí me la suda, bro, yo.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Geniş gel de şu adamı kurtar da geç ya. Bak ikisi de gidiyor bak. Bak hele bak. Neyi tartışıyorsunuz acaba ya? Adam önünü görmeden gidiyor ki sen burada önünü nasıl görüyorsun ya? Adam hayata bakış açısına bak. Ne böyle ya? Biz de şöyle az ileri alalım da bunlar çözebilecek mi? Bak hele bak, o da zorluyor. Diğeri nereye gitti lan? Diğeri vallahi herhalde kurtulup gitti diyeceğim. Harbiden de gitmiş helal. Biz de şöyle yapışalım. Zaten bugün Skoda'yız hani her yere girebiliriz. Bir de patronum yani. elli kilo var kardeşim, hepsini koyarım valla. Sen gel bakayım buraya gel. Kovuldu kovuldu. Yol açılsa da şöyle yanlıya yanlıya gitsek. Arabanın hakkını versek de açılmıyor. Hadi ya. Aa, niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Boz. Fren pedalla basan ayağını s- basıp yapıştırıp gitmemiz lazım. Hocam niye gitmiyorsun? Öndeki niye gitmiyorsun? Öndeki. Ya görünmez varlıklarım var. Niye gitmiyorsun? Nereye takıldın? Ay yapacağınız işe sokayım. Kadar yerden dönemiyorlar. Vallahi çıldırırsın ya. O ne lan öyle? O da ticari taksi. Şuna bak, da çökmüş, arkaya bavulu yüklemiş, turşu yüklemiş gidiyor. Bir taksimiz eksikti kardeşim. Kirkenes'e taksiyle gelinir mi ya? <laughs> Bir de gelip <laughs> vuruyor bana. Bas kardeşim, biz bir yapıştıralım. Hadi taksici hadi. Adam Kirkenes'e müşteri getiriyor. Bok var sanki Kirkenes'te. Ya iki ileri bir geri gidiyor.
Bir o yana bir bu yana sallanıyor. E ben baktıkça allanıyor. Güzelce de geçti kardeşim. Taksiciye sapladık da bura niye gitmiyor ya? Bak bak tam taksici bak bak. Heh boyun uzadı, oradan geçtim boyun uzadı. Kodumunu seni. Müşteri yetiştiriyor pezevenk de onda beyin yok. Onun be beynini. Hadi bizim sözleşmemiz var, geliyor. Sen niye geliyorsun yani? Madende yolcu mu getirilir? Şuna bak adım adım ya.
Fuck you, fuck you.
Adam fuck you dedi lan.
有强。
Dur şunları bir gaza getireyim ya. Allah Ekber. Ne diyor anlamıyorum ki.
Allahu Ekber.
Aha bulduk bir tane. Bismillah bismillah Allahu Ekber.
哎，这么来的？
<laughs> Kodumun embesini.
Allahu Ekber Allah.
Yine ezan okuyor.
哦吼！
Tövbe estağfurullah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vay İmdat T V.
Vay kardeşim benim, ne yapıyorsun?
这老外要死了吗？我靠！
Sen sus lan.
Ne yapalım be, takılıyoruz be, çalışıyoruz be usta.
İyi dağıl, biz de ne yapalım, dağılıyoruz. Allah belamızı veriyor. Yol niye gitmiyor? Yol niye gitmiyor? Vallahi şimdi kafayı yiyeceğim. Hadi ya.
En sonunda otomatik şanzıman alacağım kaptan.
Harbiden ben de yoruldum. Vitesi <laughs> sokacağım, az kaldı ya. Bir bire takıyorum, bir ikiye takıyorum. Gülüyorlar. Ben ağlıyorum, bunlar gülüyor. Bir de mikrofona dil atıyor. Bu burada ne yapıyor? Böyle enli enli sallana sallana dönüyor.
İmdat T V yayında mısın?
Evet şu an videodayım. Video demek istediğim bir şey var mı?
Seviliyorsun başkan.
Teşekkür ederim.
Ne zaman gelecek video?
Vallahi video uzun bir süre sonra gelebilir çünkü stoklu gidiyoruz. Otobüs buraya takıldım. Otobüs yürü böyle dönüş mü var otobüs?
Takipteyiz aga. Bekliyoruz videoyu.
Lan ben senin gibi otobüse var ya binerim. Kaptan devam et. Dırırın. Allah sizin işiniz de zor ya.
Hello, hello,
Vallahi Allah yardımcınız olsun. De ben yanlış mı? Belediyeden geçiyor mu kaptan?
Hello
hello. Good morning.
Ana inamından geç. Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun?
İmdat T V.
Döndürüyor bak gerizekalı bak. Aptal ya vallahi. Ben iniyorum kardeşim, böyle mal otobüs mü olur? Kaptan orta kapı kaptan. Açsan bu çocuk.
İmdat T V, oh my gosh. Thank you.
İmdat T V oh my god diyorlar.
I love you İmdat.
Oh my god.
为了 不什 么意思？
Do, do you like İmdat T V?
为了不什么意思？
Anlamıyorum vallahi, sövüyor mu seviyor mu? Anasını avradını, araba gidecek de yol gitmiyor. Araba bayağı patinaja düşüyor.
五九八五九 八，Go go go！
Onu dedin yol açıldı vallahi, sen go demesen yol açılmayacak. Ya bu ne trafik, ipini koparan burada. Şu hale bak, bu yol var ya nah gider. Karşıdan sürekli gelenler, buradan otobüsler, buna da mı binsem ya?
Evini açtıklar.
Bu kapıyı da açmış. Kaptan selamünaleyküm. <laughs> Hastaneden geçiyor mu? İyice kafayı yedik ya. Orta kapı ananı. Otobüs git, ben de buna binerim. Allah lan beni almadın, beni almadın.
幺零二九二 九，Go go go！
Oo! Püh senin kaptanın Allah belasını versin. Gel gel tır ağzıma gir gel. Vallahi bugün çok toplu taşımayı kullanasım var. Baktık en son yol açılmıyor, taksiye binip gidebilirim.
Oh my god, İmdat T V, oh my gosh.
Oh my god!
Gerizekalı taktı bana ikidir. Oh my god İmdat T V.
I love your video.
Ha thank you, thank you.
I love you.
Adamlar seviyormuş, niye gerizekalı dedi?
You're pretty popular in Germany.
Bunu anlamıyorum. Thank you. Neye thank you dediğim hakkında hiçbir fikrim yok.
你 说什么？
Keep up the good content.
Güzel içeriklerim var diyor. Teşekkürler. Bayağı globalmişiz. Efendim.
他是不是喜欢我啊？他 刚刚怎么说？
Araya Türk girdi.
No, kardeşim selam olsun, selam.
Efendim.
Diyor ki çıkar diyor, gölgesine rakı içeceğim diyor.
Oha o kadar büyük müymüş be?
Seviyorlar seni diyor. Ailecek izliyoruz diyor.
Eyvallah. Gö sallıyor çaktırma.
Kardeşim selam olsun.
Ne oluyor o kim lan?
Mehmet Sinan az bekle de biz çıkalım ya.
Mehmet Sinan.
Eyvallah Mehmet Sinan kardeşim.
Vallahi çözdüler ya. Eyvallah Mehmet Sinan kardeş. yedi yüz elli yıl geçti. Yol hala gitmiyor.
Kardeşim cübbe cübbe.
Vallahi bayağı kilitlendi.
Kardeşim benim bu trafik niye ilerlemiyor ya?
O kim ya? Bir tane Laz var telsizde. Harbiden uşağım niye ilerlemiyor ya?
Araba kalkmıyor.
Okşa kalkar okşa.
Okşuyorum dayıcım okşuyorum.
İyi okşa, iyi kavra kavra.
Lan başka şeyler kalkmıyor. Başka şeyler kalkıyor, başka şeyler kalkıyor.
Oha kalkmasın. Bizi burada s**ler bak, bir de yandı geliyor.
Lan kalkıyor lan lan kalkıyor.
Biri kaldırdı gidiyor vallahi. Helal olsun da nereye gidiyorsun? Biz burada salak mıyız da sen gidiyorsun? Maşallah maşallah, biz geri zekalıyız da sen gidiyorsun.
哇，你说什么啊？你说什么啊？你说。
Ah be Cengiz Kurtoğlu söylüyor be.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
İmdat dayıcım bu arabanın kalkan yerlerini nasıl indireceğiz ya? İnmiyor ya.
Oğlum inmesi için çok tuhaf şeyler yapman lazım. Yapma ya.
Vallahi mı diyorsun ya?
Vallahi yapma ya. Evet arkadaşlar yol hafiften bir ilerledi.
Aman tavan değmemiş.
Gel hocam sen de gel. Şu üstte azıcık yol verelim, ben de ilerleyeceğim.
Tek parça.
Haydi şöyle. Üst duracağım kardeşim.
Tamam işte komple boyalı, tek parça boyalı.
Bunlar ne tartışıyor orada ya? Yavaştan şöyle biz de kafayı sokalım.
Da!
Biri ağlıyor, telsizden millet feryat ediyor. Biz nasıl Skoda'yız arkadaşlar. Şöyle geçip devam edelim. Maksat yol ilerlesin. Taksici de devam ediyor.
Dayıcım bu vitesi okşarken vites elimde kaldı. Normal mi ya?
Tövbe estağfurullah. Oğlum sen direkt koparmışsın, okşamamışsın.
<laughs>
Çok tuttuğunu koparan bir insansın. Senden korkmaya başladım.
Adamlar plastikten yapmış, ben ne yapmışım?
Oğlum nasıl bir kavradın sen? Arkadaş vitese değişik fantaziler uyguluyor. Yolda bize değişik fantaziler uyguluyor. Hadi artık bir açıl ya, bir açıl. Bu ne yapıyor burada? Vallahi anlamsızlık ya. Bu da çıkamıyor. Hadi kardeşim on beş günde yürüdü. Araba olsa ne yani? Arkadan da bir elliyor bana. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Artık bir gidelim. Ben yanlayacaktım. Benim bir sürü hayalim vardı. Bas lan bas. Kendimi kandırıyorum. Bas lan bas. He he, bastık şu an. Adım adım gidiyoruz. Hadi taksici. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Altıma sıçtım pezevenk. Selam olsun. Seviyor mu? S- mı belli değil ama. Beni gören atlıyor kardeşim. Böyle bir şey yok ya. Hadi ya. Hadi. Ay bu ne trafik lan bugün. Vallahi ağlayacağım ya.
Canlar.
Ananı s**tim. Altıma sıçtım. İçime girdi bir de gidiyorlar. Çıktılar. Lan çık içimden çık. Allah cezanı vermesin. Ben ta nereye geçtim lan? Taksicinin de önüne geçtim. Yanlışlıkla oldu. Baba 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 baba. Tam taksici bak. Kavata bak.
Three days later.
Vallahi acıktım. Yemek yiye yiye gidelim yani. Yol gitmiyor. Yapacak bir şey yok. En son dayanamayıp taksiye binip gideceğim. Gerçi binsem o da gidemiyor. Kimse gidemiyor yani. Buradan biz nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Helikopter falan inmesi lazım. Başka çaresi yok. Başka yapacak bir şeyim yok. Buyurun arkadaşlar. Kodumun yolu ya.
Vitese geçmiyor.
Ay derdiniz vitese geçmiyor. Taksici değişik şeyler deniyor da olmaz o.
İmdat burada mısın? İmdat.
Buraya ağzım dolu konuştum, adam yanlış anlayacak.
Madene mi iniyorsun, çıkıyor musun bro?
三幺零 三幺零。
Madenden çıkıyorum da yanlış anlama, ağzıma vermediler. Yemek yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim ya, beraber olsun. Yani biraz böyle umur diye konuşunca ağzıma verdiler diye sancağı diye çok korktum. Selam olsun. Ulan ne güzel açıldı lan önümüz. Buraya hem yerim hem giderim. Ha.
Hı. Aman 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 yanlıyorum lan, oha. Maşallah ne geldik be, şu elimi de bir sileyim kardeşim, gene elimizi yüzümüzü batırdık. Hah devam. İyi bastık ha, o basma bayağı güzeldi. Uygun bir alan bulsam da şunu az daha yanlasak ya, şöyle bakalım. Uhu, çok iyi. Boş alanlar oldukça böyle yanlayacağım. Ondan ne avradını. Yan yan virajda koptu kayışlar. Kopan kayışlar bize girdi. Yol yine ilerlemiyor. Ama oha bu ne ya? Bura açılsın, ben de tüm Ankara yani o kadar ciddiyim ki şu an. Eve varamayacağız ama <laughs> ne olacak bilmiyorum. Ya az daha açsa da bari az daha yanlasak. Her gün patron arabasını vermiyor. Daha tam bir zevkini alamadım. Ne yapsam, telsizden Arap mı olsam ya? Ya Habibi eyvah.
İmdat T V arkan sağlam kardeşim, arkandayım.
Bu arkamdaki sen misin?
üç tır arkandayım, gri tır.
Dur bakayım, bir, iki, üç tır arkamda. Dafçı sen misin?
Yok, devam et. Aynen dafçı.
Güzel tırın var ha maşallah. Önünü nasıl görüyorsun kanka?
Bir şekil görüyorum.
Öndeki Michelin bebeklerinin birini bana verir misin? Çok güzel, şunu çalayım lan.
<laughs> Veririm tabii.
Eyvallah Cansın, sen girişte kavga ediyordun biriyle, ben gördüm ben seni.
Aynen.
Lan benim ilerlemem gerekiyormuş. Sohbete daldık, bas lan bas. Millet nasıl öttürüyor? Şurada yanlar mı? Oğlum çok iyi. Bas lan bas, az zevkimizi alalım.
Abi dayı Volkswagen'de özel sosyal Bro Türkiye'nin senden sonra olur imdatçı.
Uhu. Eyvallah Cansınız.
Eyvallah eyvallah, ne demek ya.
Oğlum o küfür eden Çinli miydi?
Sanırım yabancıydı, doğru.
Böyle şey yaptı. Çan içi amına kodum çocuğu hele yaraya falan <laughs> diye böyle değişik bir şey yaptı.
Yüksel, kolay gelsin Yüksel.
Eyvallah teşekkür ederim. Kolay gelsin diyor. Kolaysa başınıza gelsin. Şu hale bak, gitmiyor ya. Yavaştan ilerliyor da çok yavaştan ilerliyor. Gidiyoruz gidiyoruz duruyoruz. Vallahi ağlayacağım ya. Şu da aşağı uçacak. Şuna bir tekme de siz vurun da uçsun.
Atlamadan geç ha.
Ben bu benim kolonya sıktım mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Taksici vuruyorlar. Taksici beni duydu. Heh, şöyle hoş geldiniz. <laughs> Videonun kaçıncı dakikasında hoş geldiniz onu da bilmiyorum. Ama hoş geldiniz ne diyeyim. Yine bir ilerledik ama kesin duracağız. Yani bunun kaçarı yok.
Babanın şarap çanağına gitmiyor.
Ve durduk. Birisi de babasının şarap çanağına sövdü.
Gel gel tepeme çık amına koyayım gel.
<laughs> Dayı tepede mi çıkıyorlar ya?
Ne koyayım, bir sokmadıkları kaldı İmdat T V.
Vallahi ya ağzımıza sıçıyorlar şu kodumun yerinde. Gerçi ben yedi yüz elli yıldır gidiyorum. Bana çok soktular. <laughs> Genişledi ama.
<laughs>
<laughs>
Bu amına koyduğumun Çinlileri penis boyuna göre mi dorsa alıyorlar?
Ben sıçtım, benim skotam var ya.
<laughs>
Tanesinin üç santim.
Bir saattir gidemiyorum bura, ne yapayım amına koyayım? İki tane dorseyi çakmış.
Dayı vallahi çok haklı da biz de gidemiyoruz. Yanlar mı? Bari yanlayalım. Allah! Of efsane yanladık. Hadi taksici bas. Az daha gidelim. Vallahi en son taksiye binip <laughs> olup gideceğim yani. Arabayı da yolda bırakasım var. Gerçi taksiye binsem de gidemiyorum da en azından ben sürmem. Hadi lan hadi lan az basalım hadi lan selam olsun. Yapıştır.
İmdat T V isyankar sizlerden eklesin.
Duyamıyorum, biri bir şey diyor ama sesi bayağı kısık geliyor.
Eee Yükselci.
Hadi oğlum hadi, ön taraf açık gibi gözüküyor, hadi bir gidelim. Aslan bas. Ön taraf açık gibi diyen dilimi s**eyim. Gene durdu ön taraf. O ne yapıyor orada? Herifi yardı geçti lan, kafasını dorseye soktu. Sen ne Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun lan? Senin Allah belanı versin. Ne yapıyor? Adam s**ti beni. Ana. Taksiciye ne oldu şu an? Kalkmıyor. Kalkmıyor. Aa kalktı lan. Ananı avradını. Yolda folloş olduk. Bas ya. Vallahi sokacağım böyle işi. Yanlar mı? Yan yan virajda koptu kayışlar. Yapıştır kardeşim. Buradan bir kaçan kurtulur, bir de sıçan kurtulur. Of iyi bastık. Adam ağzımıza sıçtı. Önüne kattı beni götürüyor manyak herif. Oğlum bura mükemmel açık, yapıştır. Şurada bir yan yan virajda koptu kayışlar. Of efsane. Vallahi şu yanlamalar harika arkadaşlar. Beğenirseniz bu yanlamaların devamı da çekilir yani. Skoda ile madene inebiliriz. Uhu. Oh videonun sonu var ya, terapi gibi. İnşallah bir daha ananı ah, ah. İnşallah bir daha da tıkanmaz. Bismillah. Allahu Ekber. Allah. Dağ bayır geziyoruz vallahi. Dağlara taşlara, ulu ulu ağaçlara. Bir şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Aman kardeşim trafik gene durdu. Kısa çaplı eğlendik. Bunu açılır mı şöyle bakalım. Vallahi açılabilir de nah açılır ya. beş yüz yıldır şuraya dönmeyi öğrenemezler. Vallahi kafayı yiyeceğim. Döndüremiyorsan niye tren alıyor? Ay senin aldığın trenin demir rayını s*** alan döndü ya. Sövünce dönüyorlar. Gene dönemedi. Dönüyorlar diyen dilimi s**. Ay şomaz ya. Vallahi bunun başka açıklaması yok. Dönüyor diyorum dönemiyor. Dönemiyor diyorum dönüyor. Dön artık. Dön artık. Gören de beni aşık zannedecek. Dön artık sevgilim, dön artık. Öyle bir şey değil bu. Biz o şarkıları dönemeyen Çinlilere yazdık. Dön artık. Dön artık. Dönme. Dönersen seni tüm Ankara. Dönersen bu çocuğuz. Yavaşta ilerledik. Köprüdeki arkadaş herhalde kurtardı da bu az daha yanlayak lan. Şunun tadına bir bakalım. Oğlum çok iyi ya. Aman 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 aman. Yapıştır. Aman yavaş. Şuradan da yanlayarak dönerdik de tır var kardeşim. Şurada bir yanlar mı? Aa, ne kadar tatlı tır lan o. Bizim Reşli ile gidiyor arkadaş. Selam olsun. Bizim şirket tırlarından. Haydi az kaldı haydi. Aman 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 gidemiyoruz ki. Niye gidemiyoruz? Haydi az kaldı. Şuradan bir çıkayım var ya. Hepinizi vuracağım diyormuşum. Haydi abi. Düğün konvoyuna çevirdim ben biraz korna çala çala ama. Hadi hadi hadi. Tünele de giriyoruz arkadaşlar. Aman aman herif ne biçim girdi lan.
Araba var ya yerinde durmuyor, yerinde. Uhu! Tam zibidi çakal gibi gidiyoruz. Aman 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 aman. Aman! Bebeğim ben o madene bir daha gelirdim de ebemi s**ler gelemiyor. Ananı avradını neymişsin be? Tuzağa çekiyor maden bizi yani kapan gibi oraya bir düştüğün anda bokuyorsun. Oy oy. Lan çok iyi. Ananı avradını. Ee! Harika ya, böyle bir keyfi yok. Ulan biz o kadar trafiği bu zevki yaşamak için çekmişiz. Değer vardı. İnşallah daha da tıkanmaz. Ay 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 ay. Ben bir temennide bulunmasam daha iyi olacak. yüz elli ile geçiyor herif.
Harbiden farklı bir kafa ya.
Gidin gidin, bok var madende, gidin şuna bak, beş yüze gidiyorlar. Baba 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 bak, panayır var sanki amına. Of of ulan of, ağzıma sıçtı bugünkü trafik, vallahi yoruldum ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ya daha trafik var, daha trafik var, çıkıyoruz madende hala trafik var. Bura niye tıkanır ki ya? Ne durduğu belli, ne gittiği belli. Motorda arıza verdi, taksici adamın girdi. Çalışmıyor. Çalış ya. Anda çalıştı. Devam kardeşim. Bu niye burada duruyor? Allah ne bileyim. O ben buradan geçtim gidiyorum. Gel gel üstüme gel üstüme. Amına soktuğum seni. Yolu ortalayıp geliyor ya. Yapıştır kardeşim. Aslan bas. Vallahi de çıkıyoruz. Araba araba seni s**tim araba. Aa! Araba da bende geçiyor. Araba beni çayır çimene getiriyor. Allah da cezanı vermesin ya. Uf, traktöre de selam olsun. Artık çıkalım. Yeter yeter. Aa yeter. Vallahi yeter. Kara göründü arkadaşlar. Hadi hocam hadi öndeki bas lütfen bas. Şuradan ben bir kurtulayım ya. Vallahi daraldım. Hadi lan çıkıyoruz lan. Uf ne trafik açtık geldik. Vallahi kurtulduk arkadaşlar. Sol serbest, sağ da serbest. Yapıştır. Ben şunu bir sollayayım. Bas lan bas. İşte bu be. Arabanın avantajı bu. Ama biz daha avantajını yeni kullanabiliyoruz. Uh, başardık arkadaşlar. Ebem ama yine de başardık. Şurada da bir kestirme var. Burayı da kullanalım şöyle. Allah. Uh, oynaya oynaya gelin çocuklar. Ney ne ne ney ne ney ne ney ne ney ney ne ne ney. Ağzına sıçtı bu taksicisi. La uşağım yaptığını görüyor. Laz oldum, ne oluyor? Motor bozuldu. Yol durdu. Vallahi araba buradan çalışmıyor. Hey taksi. Taksi. Taksiye bineyim de eve onunla gideyim kardeşim. Ya da yaklaştık gerçi, ben yürürüm ya. Taksi. Orada bekle geri zekalı. Bineceğim zaten. Daha götüreceğim. Başlangıç Allah. Ben eve doğru koşuyorum arkadaşlar. Video beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki diyarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.